Evet arkadaşlar bu okay. sefer de sizin için e, Modern Warfare oynayacağım. Sesim ne kadar geliyor onu da çok bilmiyorum. Ekranı göremeyeceksiniz yine. E, yanımda oyunun yakınca ekibinden My name is Guy Beam. Guy Beam. Guy Beam, Guy Beam community manager for such a time. Yeah, nice Can I see your bench? Yeah, yeah. Actually, that's my real Marshall. Harshal Guy. Guy Beam. Okay. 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 okay bize oyunda yardımcı olacak. Şimdi birlikte iki kişi e, spec op oynayacağız. abisi. Ya. Yapacağımız şey şimdi ben bir Jaggernaut olacağım ve bombaları diffüz etmeye çalışacağım. bu arada adını söyleyemediğim arkadaşımız da tepeden sniper olarak şey yapacak. Bana yol açacak ve nerelere gitmem gerektiğini söyleyecek. Bu arada Xbox'ta oynuyoruz. Tabi PC'de tercih ederdim ama Şimdi ben yerdeyim elimde okay. bir makinalı ya yeah. okay. yeah, well, okay. no. Şimdi bana bir ot tavandan oh, yere yeah. bir the number represents the distance. I actually can when they Şimdi üstüme doğru 5 kişi birden geldiği için biraz zordayım. Yukarıdan sniper'dan pek destek gelmedi vallahi hepsini ben aldım. Hop. You want to disarm that? Looks like you're you're pretty free right now. No. Not yet. Something shooting at me. Ah. Very good. Yeah. Şimdi geldim bombaları ben de füze ediyorum. O da yukarıda hesapta beni sorgulu koruyor ama. Şimdi karşıdan baya bir <Gülüyor> düşman geliyor. <düşman Gülüyor> o görebildiği için tam bombaları bırak. Şimdi savunmaya okay. geç dedi. O da yukarıdan sniperla destek olmaya okay. çalışıyor bana. Cidden go... bir on kişi go... geldiler. And... Oh. Ooh. Got flanking Yeah, right, right in front. Perfect. Okay, one is this launch? Yeah, good job, good job. Ah? Huh? Ah, uh, we got a helicopter coming. Can... Helicopter mi geliyor? Oh yeah. Ready? Uh, uh, uh. Oh. Come and take the right to the left. Oh, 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 I'll oh, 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 Okay. Oh, man, Şimdi yeah, helikopter geliyor, ortalığı da tarıyor. Okay, right. Eleman onu indirmeye uh, çalışacak. Tamam, helikopteri indirdik. Oh, ah, ah. arkadan bir şeyler vuruyor ama beni. Yalnız güzel bir şey, canlıymış böyle. şey oyna, bir de arkadaş hepsini öldürse. Is it clean up? Okay. okay. E, evet, şimdi düşmanları temizledik. O beni yukarıdan korumaya devam ediyor. Bomba da ediyor. Bu arada ortada bomba dolu. Biraz ortamı da anlatayım. Bir şehir merkezindeyiz. Where are we now? Which city is it? This is, uh, this is in Germany. E, Almanya'daymış görev. E, herhalde Berlin'de falanız. Her defüze ettiğim bombanın ardından yalnız bir sürü adam geliyor. Ama en almamış. olmamış. Grafiklerde ikiye göre daha iyi gibi geldi bana. <Sessizlik> Okey. Kafama roket atıyorlar. Ben sizinle konuştuğumdan kaçırıyorum bu tip detayları. Beni uyarıyor arkadaş. <Sessizlik> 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 okay. Yes. Çok yeah, sabırlısın. Adım adım gidiyoruz uh -huh. diyor uh -huh. ama yani, her difüzye ettiğim bombada 20 tane adam yeah, gelirse. You know, şey. Ya yeah, clear, okay. Şetem, şetem. I don't get the an angle. Okay. Ah, I got it. Awesome. Yeah, go. uh, go. <laughs> tamam, üçüncü bombayı da difüzye ediyoruz. Şimdi okay. Let me send out another UAV. Okay. Şimdi üç tane bomba defüze ettik. Her bombada düşman geliyor. Bu çok hoş olmamış. Çok basit bir e, script event gibi olmuş. Bir bomba defüze et, on adam vur. Bir bomba defüze et, adam vur. Ama şey çok güzel. Şimdi ben e, o sürekli UAV kullanıp bana bombaların yerlerini gösteriyor, koruyor, ediyor. Ama şu geldi, bu geldi, dikkat et falan. O komunikasyon çok hoş olmuş. Tabii evet, ben şimdi sizinle konuştuğumdan çok konuşmuyor sanırım. Yoksa daha da gebeze oynanır bu oyun. Where is it? Sabman sitil mi? Hop. Oh, we have a tank coming in. Tank. What I'm going to do? Yeah, you atarım. might want to hide. <laughs> okay. Let's see if I can take it out here. Okay. Woo! I'm under fire. Yeah. Tank down. Okay. Do you have a UAV to shoot at you or just to see them? Just to see them, yeah. Um, I, I don't have a no. I don't have a UAV to yeah, see the enemies. Only the okay. IEDs, yeah. Okay. So, so how do you take out the tank? Uh, the, the UAV is in the form of a Predator missile. Uh, uh okay. As well so as with UAV. Predator. Yeah. Okay. Tam UAV'nin predatörüyle tank almış o. I'm oh. <laughs> yeah. Bu arada ben bir, bir RPG'yi böğrüme edin. Bur buradan girdi RPG. Bir nefes alayım. Xbox back to control lane to be moving okay okay looks clear uh, semi-clear you yeah. might have a chance to plant the, close, uh, or just on on the go closest or disarm the go. closest side no uh, yeah. there's someone around those cars Yeah. Oops. oh there's two three i don't get your life it's not it. Okay, what was the run button? I'm oh, sorry, running, run button. Running button is a, the left thumbstick. You okay. press it in. Ooh, uh -huh. we got three more. Okay, three big, more. Wave, big wave of enemies coming in from the left side. Whoa. Very fickle, I guy bir yeah. Kafamdan, RPG, Churdu, that on the top. Thank you. Evet. Hmm. Bakıyorum nerede? Oo! Arkadaşlar zibil gibi geliyorlar. Öbür tarafta görüşürüz. Ben buradan nasıl çıkarım. Yandan da sardılar. Yalnız grafikler Xbox'a göre gayet iyi. Okay. Perfect. Oh, I Yeah. I'm out of ammo. Uh, okay. Ammo crate. I think that's an ammo crate right there. If you okay. Right. Oh. Perfect. Um, oh. switch gun is Y? Y. Okay. Yeah. Oh! Go. ben ee, şey toplamakla uğraşırken mermi toplamakla adamlar yine geldi. Bomba defüze edemedik bu sefer. Allah'ta indiriyorum. Şaşırtıcı derecede de iyi indiriyorum yani. Normalde fazla alay ne var El bombası. Bomi, okay. bomi. Okay. Tamam. Oh, okay. Is it clear? It is clear. Okay. okay. Hadi bir bomba <laughs> daha difüze ediyoruz. Okay. Okay. And let's last, last wave, okay? Okay. All right, so let's go. Out. Tabi hayatta kalmamın sebebi evet. juggernaut olmam. Bu arada onu söylemiştik değil mi yani? Üstümde deli gibi zırh var. Kendimi göremiyorum ama yediğim bu kadar mermiye rağmen ölmememin sebebi o. Yoksa üstünüze bu kadar mı gelirken çok şansınız olmuyor. O oh, o oh, o oh, o oh. o. Ama sniper desi arkadan gelmiş adam ya. Oh, one more. Range. Okay. i have got two at the same time. Yeah, two AEDs left. Okay. And arm two arm enemies there. Oh. Uh. Oh, one flanking to your right. I'll see if I can see. Oh, he's down. Okay. okay. Ooh. Nice. It's clear. No, there's one. Okay. On the trenches. Oh, yeah, yeah. Up. Yeah, here they come. How slow. Ben düşmanları temizleyene kadar yine geldiler. Allahım, Allahım, buradan çıkamam artık. I'm running. <gülüyor> Ay, <gülüyor> <man>. Indirdiler. <laughs> Bu sefer kaçarım. It's good run, okay. Huh? Ben kırk. think so. Yeah. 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 Uh, yes. Uh, uh, yes. arkadaşım 72 kişi vurmuş, ben 46 kişi vurmuş. Yeah, but we killed a lot yeah, yeah. A lot. yeah, we, we couldn't get all the bombs yeah. about. Yeah. It, that's probably the most kills I've oh, yes. seen. Really? In the, uh, yeah, in the events. Yeah, so yeah you're just being. Yeah. No. <laughs> Evet böyle şimdi what's the other mode? It's a survival mode. Yeah, survival oh, okay. mode. So, yeah. sure. uh, oh, survival. Ahh, oh, Şimdi, ne yapacağım? Yap Şimdi survival modunu yeah. oynayacağım. Yeah. Uh, Bir ara verelim, ona right. ayrı video kaydedeyim. Yeah. Görüşürüz.